Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Tekin. Bayağıdır bu uzun video çekmemiştim çünkü hep kısa videolar çekmiştim. Nedeni çok yoğun bir dönemdeyim. Yani işleyiş olarak çok yoğun bir dönemdeyim. Velhasılı kelam kısa videolar çekmekteyim zaten. Ama bu bildirim olarak size gelmiyor. Abonelerime gelmiyor. Çünkü YouTube'un da böyle bir şey var herhalde, bilmiyorum ama birkaç kişiye sorduğum zaman işte kısa video paylaştım, gördünüz mü? Hayır, görmedik dediler. Şaşırmıştım ve o andan itibaren öğrenmiştim ki kısa videolar attığınız zaman bildirim olarak gitmiyor izleyicilere. Sadece 3 dakikalık, 5 dakikalık, 10 dakikalık bir videoyu paylaştığınız zaman bildirim olarak gidiyor. Bu da YouTube'un bir saçmalığı, inşallah düzeltirler, neyse. Şimdi bizim asıl konumuz olan YouTuber'ların şöyle gördüğünüz gibi Piranha YouTuber'ların kullandığı ledli ışık, tripodlu ve çok güzel bir deneyim sağladık. Daha önce ben bunu açmıştım çünkü nedeni ben bir şey almadan önce denerim. Çünkü bozuk olduğu zaman, sıkıntı olduğu zaman geri iade edebileyim diye. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir kutusu var ve içeriye de bakacağız. Şimdi kutuyu açalım. İçinde neler çıkacak? Evet, görmüş olduğunuz öncelikle led çıkıyor. Oo, evet, bayağı bir sağlam kaliteden yapıldığı belli zaten şuradan. Evet. Bu kadar. Kutudan çıkan 3-4 parça led, tripod ayakları, şöyle telefon tutacağı ve telefon tutacağının aparatı. Evet. Şimdi öncelikle led'i çıkartalım. Evet, görmüş olduğunuz böyle bir led ve çok garip. Şöyle gördüğünüz gibi USB'li bir şekilde göndermişler. Şöyle tuş takımları da var. Görüyorsunuz. Nedir bu? Artı eksi, yani ışığı azaltma, ışığı çoğaltma ve ışığı değiştirme ve kapatma ve açma düğmeleri yerleştirmişler. Çok güzel. Şimdi bunu kurulumu hemen yapalım. Size kısaca gösterelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ayaklık yapmışlar ve çok güzel bir deneyim görüyorsunuz. Şöyle bunu buraya koyduğunuz zaman şunu da şöyle açalım burada. Yalnız size şunu belirtmek isterim. Bu aparatlar çok sağlam. Çünkü demirden yapılmış. Yani döküm demir neyse artık bilmiyorum. Siz alırken bunu düşünürsünüz. Ona göre yorum atarsınız. Yani bu bunun üstüne gelecek. Gördüğünüz gibi.
Demek istediğim malzeme olarak çok kaliteli şu ve şu, ama buna bakarsanız bunun malzeme kalitesi biraz düşük gibi geliyor bana. Çünkü yani herhangi bir şeyde kırılacakmış gibi bir elastik bir malzemeden yapılmış gibi gözüküyor. Zaten öyle. Ama yine de iş görür mü? Görür herhalde, öyle zannediyorum. Neyse. Bu da telefon tutacağı. Şimdi kurulumu yapalım hep beraber de hiç sözü uzatmadan şöyle kendinize göre ayarlıyorsunuz şunu. Böyle koyuyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Ondan sonra bunu da şöyle şöyle yapıyorsunuz. Kurulumu çok basit. Çok güzel bir aparat yapmışlar ve çok güzel bence. Evet, görüyorsunuz. Şunu böyle ayarlıyorsunuz. Hatta şunu ben size doğru çevireyim. Ona göre ne kadar güzel bir tripod olduğunu siz de anlayın. Şimdi bunun da kablosunu sökelim böyle. Bu da gördüğünüz gibi telefonlar için şöyle. Hatta şunu şöyle yapmayalım da şunu önce telefon tutacağını yerleştirelim şöyle. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra da bunu böyle yerleştirirsiniz şöyle. Çok basit bir kurulum var aslında da arkadaşlar, yani güzel yapmışlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle sıkıştırdığınız zaman zaten görüyorsunuz. Şöyle. Evet, şimdi bunu çalıştırmak için de <clears throat> pardon, bir başlı adaptöre ihtiyaç duyarsınız. O da olmazsa bir bilgisayara takarsınız, fark etmez. Nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Ben çok beğendim. Şimdi biraz sonra siz de göreceksiniz zaten. Evet. Şimdi prize takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi taktım. Ve takar takmaz ışığı yandı. Görüyorsunuz şöyle. Evet, şimdi çalıştıralım. Şu düğme, açma kapatma düğmesine basacağız. Bakın görüyorsunuz. Açar açmaz muhteşem bir ışık sizi karşılıyor. Eksi tuşuna basıyoruz. Bakın ışık düştü. Artıya basıyoruz. Gördüğünüz gibi ışık bayağı bir yükseldi. Ve bu sizi tatmin eder mi? Eder bence. Şu an ben buraya telefon yerleştirmiyorum. Çünkü sadece kutu açılışı yaptığım için deneyimlerimi sunuyorum. Ondan sonra belki telefonu koyup da öyle size gösteririm. Işıklarını değiştirelim şimdi. Bakın görüyorsunuz. Beyaz, sarı ve gün ışığı. Bakın görüyorsunuz. Şunu bir de kendime doğru döndüreyim ve bakın siz farkı görürsünüz zaten. Yüzüm ne kadar çok aydınlandı. Yani ne kadar güzel bir tripod olduğunu zaten buradan görüyorsunuz. Bakın.
Gördüğünüz gibi az önceki ışık ve şu anki ışık değerini siz anlarsınız artık. Bakın şu an ışığı düşürdüm. Görüyorsunuz. Bir daha yükseltiyorum. 4, 5, 6 kademe herhalde. Evet, görüyorsunuz ne kadar çok güzel bir şey yapıldığını ona göre anlıyorsunuz. Evet. Kendinize göre ayarlıyorsunuz. Ondan sonra çekime devam ediyorsunuz. YouTuber'lar için bence bu muhteşem, yeni başlayanlar için de muhteşem bir yapıda ve malzemesi kaliteli. Sadece şu hariç, zaten alırken siz de görürsünüz. Ondan başka da bir şey yok. Kutu açılımı bu kadardı. Çok güzel. Piranha, evet, bir sürü YouTuber'ları bayağı düşünmüş Piranha. Markası da Piranha olduğu için söylüyorum. Bayağı bir YouTuber'ları düşünmüş. Çünkü Piranha özellikle YouTuber'ların deneyimlerini ve YouTuber'ların mesela tripod'dur, gimbal'dır vesaire bir sürü ürünler var. Onları çıkartmaya çalışıyor ve YouTuber'lar eminim memnundur. Çünkü neden? Bunu bir kaliteli bir yerden aldığınız zaman marka olarak çok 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 pahalıya alabilirsiniz. Tabii imkanı olmayanlar da var. Benim gibi mesela. Benim imkanım yok. Ben de bunu aldım. Neden? Bu çok cazip bir rakam bence. Fiyatını söylemeyeceğim çünkü bu bir değişkendir. Önümüzdeki 5 ay sonra, bir sene sonra aldığınız zaman bu böyle bir neden böyle olur, neden böyle diyebilirsiniz belki. O yüzden fiyatını vermeyeceğim ama çok ucuz olduğunu belirteyim. Ve bu kadardı. Umarım memnun kalmış ve beğenmişsinizdir. Sizlere bu deneyimi de gösterdim. Tripod görüyorsunuz. Tekrardan size döndüreyim. Bakın görüyorsunuz. Şöyle değiştireyim bakın. Siz zaten anlıyorsunuz. Bakın. Evet, son olarak da kapatma tuşuna basıyoruz ve kapatıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bunu böyle çekeyim. Deneyimimizi deneyimledik. Güzel bir tripodtu. Beğendiğim tek nokta, yani böyle bir şeyin icat edilmesi normalde eskilerden, çok eskilerden bu tavan ışığıydı, floresan biliyorsunuz. Şimdi onu değiştirmişler. İşte günümüz teknolojisiyle bunu bir tripod haline getirmişler. Yani çok güzel bir şey düşünmüşler bence. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Hoşça kalın.